Ben elimden geldiği kadar her organizasyonumda bir sosyal sorumluluk projesini dillendirmek için çalışıyorum. Çok şükür de faydalı oluyorum. Allah bana nasip ediyor. İyi ki de yapıyorum. Bu sefer yavrularımız için de işitme engelli çocuklarımızın doğdukları andan itibaren eğitimlerine alınmalarıyla, eğitime alınmaları ve ailelerin bilinçlendirilmeleriyle ilgiliydi. Çok şükür farkındalığımızı da yaptık sanıyorum.
Bu gece önemli bir gece biliyorsunuz. İşitme engelli çocuklar için yapılan bir gece. Hayatımızda ne kadar bir beraber olursak, ne kadar birbirimize el verirsek hayat o kadar güzel diye düşünüyorum. Sevgili Banu'cumla zaten devam ettiriyorum.
Ödül almak her zaman çok güzel. Bir de buna meslek başarı ödülü dendiği zaman daha da tadından yenmez hale geliyor. Çünkü mesleğinizin başarılı olarak addedilmesi o kadar güzel bir şey ki siz eğer uzun yıllardır bu işi yapıyorsanız zaman zaman bazı noktalarda tökezliyorsunuz. O tökezlemeyi gideren şeyler işte bu başarı ödülleri oluyor.
Ödül almaktan da ayrıca mutluyum. Bu organizasyonun eğitime verdiği büyük bir destek bu.
Yanımızda bir duayen var, Cemil İpekçi. O Kraliyet Akademisi'nden mezun ve bu gece yine Banu Noyan'la serilere devam ediyor. Yine bir seriyle karşı karşıyayız. Best of Cemil İpekçi.
Evet. Bu gece önemli bir gece biliyorsunuz. İşitme engelli çocuklar için yapılan bir gece. Hayatımızda ne kadar bir beraber olursak, ne kadar birbirimize el verirsek hayat o kadar güzel diye düşünüyorum. Sevgili Banu'cumla zaten devam ettiriyorum. İnşallah öbür sefere gene beraber oluruz. Banu hayatımda çok önemli çünkü Banu yıllardır beri var. Ama 5. seneye girdi. Artık yani kızım, canım, çok başarılı bir kadın biliyorsunuz. Yani her şeyde başarılı. Onun için de Banu'ya hayır demem mümkün değil. Memleketimize kız çocuklarına eğitim çok önemli. Çünkü eğitilmiş kızlar yarın eğitilmiş anne olacak. Bu ne demek? Yani eğitilmiş bir anne çocuğunu vasıflı büyütür. Ve bu da tabii ki ülkemize çok faydalı. Ben onun için buradan da söyledim, kadına şiddeti, çocuğa taciz şiddeti, hayvanlara şiddeti felaket görüyorum. Onun için bir an evvel hepimiz el ele verip bunlara mani olalım.
Bugün etkinliklerin kraliçesi diyoruz ona. Banu Noyan burada ve Cemil İpekçi serisiyle devam ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Bugün ödül alanlar vardı. Farklı bir defile vardı. Neler söyleyeceksiniz? Çok önemli insanlar ve duayenler vardı. Ve Cemil İpekçi, Best of Cemil İpekçi diyoruz. Neler söylersiniz?
İyi ki geldin Seda. Ben elimden geldiği kadar her organizasyonumda bir sosyal sorumluluk projesini dillendirmek için çalışıyorum. Çok şükür de faydalı oluyorum. Allah bana nasip ediyor.
İyi ki de yapıyorum. Bu sefer yavrularımız için de işitme engelli çocuklarımızın doğdukları andan itibaren eğitimlerine alınmalarıyla, eğitime alınmaları ve ailelerin bilinçlendirilmeleriyle ilgiliydi. Çok şükür farkındalığımızı da yaptık sanıyorum. Şükür işte bana 30 yıllık meslek hayatımda çok şükürler olsun tam gaz devam ediyorum. Her yere dokunmaya çalışıyorum. Çok keyif aldığım müşterilerim var. Ay artık yeter sıkıldım ben bu işi yapmayayım diyorum. Sonra hemen diyorlar ki ne yapıyorsun? Ne güzel gurur duyuyorum ama arkamdan kızım Banu Miray'ı yetiştiriyorum. Banu Miray da annesi gibi organizasyon ve iletişim dünyasına geçiyor. O da Yeditepe Üniversitesi iletişimde okuyor. İnşallah onun da önünde benim kadar uzun bir çalışma hayatı olur.
Siz bütün zaten genç kızlara da örnek oluyorsunuz, ilham oluyorsunuz. Kızınız ayrı, o da sizin gibi çok güzel ve siz de bugün çok şıksınız, kurumsalsınız.
Teşekkür ederim.
Ve protokolde de ünlü isimler, spikerlerden tutun da iş insanları vardı, profesör doktorlar vardı ve o üniversiteli insanlar vardı.
Teşekkür ederim.
Gençlere neler söylersiniz son olarak?
Çalışın arkadaşlar. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Hani coğrafya kaderdir diyoruz, boş verin onu. Şans lazım diyoruz. Evet şans lazım ama her şeyden önce çalışmak lazım, araştırmak lazım. Sağımızda solumuzda ne oluyor bakmak lazım. Ben eğer bir başarı elde ettiysem çok çalışmamdan oldu inanın. Armut piş, ağzıma düş yok.
Banu Noyan'ın Cemil İpekçi serisindeyiz ve ödüller dağıtıldı. Özellikle yanımızda meslek başarı ödülü alan ve spiker duayeni olan Cem Öğretir var. Cem Bey, bugün ödül aldınız. Aynı zamanda bu organizasyonlardan ziyade TV'de de çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz ödülünüzle ilgili ve Banu Noyan'la ilgili?
Ödül almak her zaman çok güzel. Bir de buna meslek başarı ödülü dendiği zaman daha da tadından yenmez hale geliyor. Çünkü mesleğinizin başarılı olarak addedilmesi o kadar güzel bir şey ki siz eğer uzun yıllardır bu işi yapıyorsanız zaman zaman bazı noktalarda tökezliyorsunuz. O tökezlemeyi gideren şeyler işte bu başarı ödülleri oluyor. Çok teşekkür ediyorum o nedenle. Beni tekrar ateşledi, bir motivasyon sağladı.
Siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Gençlere, yeni nesile neler söylemek istersiniz?
Önce kendilerini tanımaları gerekiyor. Çünkü bir işe başlamadan önce Türkçe'de çok sevdiğim bir söz var, kendini bilmek.
Çocuk Eğitim Derneği'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz. Kozağlı'ya teşekkür ediyoruz.
Sizlere.